E niye yalnız bıraktın çocuğu?
E Süleyman amca yanında.
Ay, sırtıma kramp girdi sinirden. Merhemle biraz ovsana.
Hı hı. Gel.
Of.
Hadi aç bakayım oyununu. Bana da öğret. Beraber oynayalım.
Ya tamam. Beni çocuk gibi oyalamayın ne olur.
Affedersin.
Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Gel mutfağıma. Benim aklım da sende kalmasın, ha?
Ee, Firdevs Hanım da yalnız. Ben onun yanına gideyim.
Nasıl istersen. Hı?
Ziyagil Köşkü buyurun.
Katya merhaba, ben Beşir.
Ah, merhaba, nasılsın?
Neler oluyor? Durumlar nasıl köşkte?
Ah sorma, karma karışık burası.
Cemile anlattı.
Nihal Hanım'ı şimdi götürdüler.
Ne oldu ki?
Merdivenlerden düştü.
Ne?
Bilmiyor musun?
Ne oldu peki, bir şey oldu mu?
Ne olmuş?
Bilmiyoruz. Ya bayıldı düştü ya düştü bayıldı. Hastaneye götürdüler ambulansla.
Ver şunu bana. Nesrin abla aşk olsun, hani söylenmeyecekti?
E, pardon, ben biliyor zannettim.
Nihat Bey, Nihat Bey bir açıklama yapacak
Arkadaşlar müsaadenizle lütfen.
Nihat Bey, Ziyagil ailesinde neler oluyor?
Lütfen efendim, Adnan Ziyagil şoförünü neyle suçluyor? Hırsızlık olayı mı? Konunun Hilmi Önal'la ilgisi olduğu doğru mu?
Arkadaşlar izin verir misiniz?
Şoförün hırpalandığı söyleniyor.
Bir açıklama bekliyoruz lütfen.
Olay Ziyagil yalısında şoför olarak çalışan bir kişinin görevini kötüye kullanmasından ibaret. Ailenin iyi niyetini suistimal ettiği tespit edildi.
Nasıl bir suistimal söz konusu? Şoförün Hilmi Önal'la ilgisi olduğu doğru mu efendim? Onu köşke Hilmi Önal sokmuş diye duyduk.
Arkadaşlar, siz spekülasyonlara lütfen kulak vermeyin. Şimdilik söyleyeceğimiz bu. Aileye zarar vermek isteyen bu kişiyi amacına ulaşamadan emniyete teslim ettik. Yetkililer konuyla ilgileniyorlar. Şu anda başka bir açıklama yapmak istemiyoruz.
Olayın Nihal Hanım'ın geçirdiği kazayla bir ilgisi olabilir mi acaba?
Nihal Hanım'la doğrudan bir ilgisi yok.
Biraz önce Ziyagil yalısına ambulans çağrıldığına dair bir duyum aldık. Nihal Hanım gerçekten kaza mı geçirdi?
Arkadaşlar pardon.
Bilgimiz yok.
Pardon.
Suçlanan şoförün Nihal Hanım'ın durumuyla bir bağlantısı var mı?
Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz
Hemen arıyorum.
Tamam.
Nihat Bey?
Başka bir açıklama yok. Lütfen.
Az kaldı canım, dayan.
Kolumdan çok yüreğim acıyor Behlül. Bırakma elimi. Gidersen ölürüm. Yaşayamam ben.
Konuşma. Yorma kendini.
Neler hissettiğini biliyorum. Gururunu kırdılar, çok incittiler seni. Ama ben senden bir an bile şüphe etmedim. Aklımın köşesinden bile geçirmedim. Ben sana güvendim hep. İnancım bir an bile sarsılmadı, emin ol. Bu kalman için yeterli değil mi sana? Biz bunu aşacağız birlikte. Her şey yoluna girecek. Ne olur gitme Behlül. Ne olur gitme. Bir saçmalık uğruna beni yalnız bırakma. Biliyorsun ne acılardan geçtiğimi. Senin sevgine nasıl tutunduğumu biliyorsun. Sensiz baş edemem hayatla. Bırakma beni.
Ne güzel bir kızsın sen. Böyle sevilmek ne güzel.
Acaba bayıldığı için mi düştü? Düştüğünde mi bayıldı? Bilmiyoruz ki.
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Aa, yapma sen de şimdi. Kontrolünü kaybetme.
Hepsi benim yüzümden. O rezilin oyununa geldim. Nasıl yaptım bunu abla? Ne büyük haksızlık ettim aileme. Bihter'e, Behlül'e, kızıma ne yaptım ben? Bunun özrü yok. Nasıl affedeceğim kendimi?
Geldik.
Arkadaşlar lütfen izin verin. Açılın. Lütfen girişi boşaltın. Lütfen izin verin. Arkadaşlar lütfen. Lütfen geri çekilin arkadaşlar.
Nihal.
Behlül. Behlül.
Nihal'cim buradayım. Yanındayım canım.
Ne oldu? Nesi var hastanın? Yüksekten düşmüş. Kolunda kırık var.
Yanındayım canım.
Adnan?
Gerçekten Çetin, bu akşam dışarı çıkacak durumda değilim. Evin önü gazeteci kaynıyor zaten. Evet tabii iyi olur ama... Peki o zaman Ataköy Marina'daki yeni açılan otele gidelim mi? Yemeklerini çok methediyorlar. İki saat sonra diyelim mi, tamam mı? Görüşürüz. Katya!
Buyurun efendim.
Dışarı çıkacağım. Banyoyu hazırlar mısın?
Baş üstüne.
Çetin Özler gelip alacak. Kapıda bekleyenlere küçük bir haber daha verelim. Bu gece kafaları iyice karışacak.
Beşir de çay ister mi acaba?
Yok. O ilaçlarını içip uyuyacak.
Seninkini koyuyorum.
Tamam. Geliyorum ben şimdi.
Tamam.
Beşir. Beşir. Beşir.
Beşir! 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 Beşir nerede?
Bilmem, odasında değil mi?
Gece vakti bahçeye mi çıktı? Beşir! Beşir! Beşir dışarıda mı?
Yo. Ne oluyor?
Garaja çıkma.
Açıktı, ne oldu? Jip yok. Almış gitmiş.
Sakın bir şey söyleme. Sakın.
Delirdin mi? Niye gidiyorsun hasta hasta?
Nihal'i görmem lazım.
Ya neredesin? Geri dön ne olur. Tam iyileşecekken bak daha kötü olacaksın Beşir, ne olur.
Görüp geleceğim hemen. Merak etme beni.
Ya geri dön lütfen.
Onun iyi olduğunu görmeden içim rahat etmeyecek. Çok kalmayacağım. Söz. Çabuk geleceğim. Lütfen anla beni Cemile.
Kendine geldi. Oğlum merak edilecek bir şey yok. Evet, doktor ameliyatın başarılı geçtiğini söyledi. Yapma böyle. Bak ablan da üzülür sonra. İyi gerçekten.
Yazık, merak ediyor tabii.
Peki tamam, veriyorum. Dur bir dakika. Bülent sesini duymak istiyor. Konuşabilecek misin?
Tabii. Bülent. İyiyim bir tanem. Evet. Yok merak etme. Alçıda evet. Aa, hiçbir şey duymadım. Ağlama Bülent ne olur. Tamam canım. Sen de onlara teşekkür ettiğimi söyle. Matmazel'in haberi yok değil mi? Hayır sakın haber verme, istemiyorum. Duyar nasılsa.
Lütfen söyle Süleyman Efendilere de kimse haber vermesin şimdi ona. Evet öyle istiyorum ben. Hadi ben de seni çok öpüyorum, sana da.
Otursana Peyker. Durma ayakta.
Yok, kalabalık etmeyelim şimdi. Nihat ayıldığını söyleyince bir göreyim dedim Nihal'i.
Ben sana gelemeden sen bana geldin.
Biz çıkalım. Nihal dinlensin.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Buralardayız. Görüşürüz yine.
Kalkınca bebeği görmeye gelirim. Kucağıma alamayacağım ama.
Hadi canım. Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun. Hastane yönetimiyle konuştum. Güvenliği arttırdılar. Gazetecileri buradan uzak tutuyorlar.
Hilmi Önal'dan bir haber var mı?
Bırak şimdi sen onu. Uyumaya bak. Kendine gel.
Ne oldu canım?
Ne oldu canım? Canın mı yanıyor?
Yok.
Rahat mısın öyle? Yatağa kaldırayım mı?
Böyle iyi.
Serum çok mu yavaş?
Galiba. Ben hemşireyi çağırayım. Bir saniye canım, hemen geliyorum.